Bugün açık sayesinde her gün sınırsız oyuncu alma taktiğini vereceğiz. Tots'ta ilerleme yapıp 94-99 takasını 3 kez açacağız.
3 kere.
Biz hazırız. Sizler de video like'ınızı attıysanız hazırsınız.
Aynen.
O zaman hadi başlayalım. Dünkü videomuz 2500 like olmak üzere. Eğer hala o video like atmadıysanız mutlaka like'ınızı atın. Hedefimizi tamamlarsak tam 6000 FC Points harcayacağız ve o Tots 100 paketini tam 3 kez açacağız. Bugün ise hem bilgilendirme yapacağız hem de Tots etkinliğine bir giriş yapıp aynı şekilde paketlerimizi açmaya devam edeceğiz ve birazdan vereceğimiz bilgiler ve Tots'ta yapacaklarımız için sizlerden bu videoyu da rekor bir like sayısı bekliyoruz.
Rekor.
Herkes bu videoyu beğenirse bence 2000 beğeni yaparsınız.
Aynen.
Ayrıca böyle efsane videoları kaçırmamak için de abone değilseniz abone olup zili açmayı unutmayın. Evet, ekranda görüyorsunuz açacağımız paket bu. Tabii ki 2500 olursa dünkü video ve tabii ki onu beğenmişken şu anda bunu da beğenmediyseniz tabii ki mutlaka beğenmeyi unutmayın.
Yani.
Paket bu. Heyecanla bekliyoruz. Bakalım toplam 5 tane toz çıkıyor.
Oo.
Hepsi de yüksek gen de olabilir. Çünkü 90-94 üstü. Bakalım artık nasıl olacak bilmiyoruz. Merakla bekliyoruz ve bir kere de değil yani 3 kere bunu açmak.
Göreceğiz. Aynen.
Şimdi ilk olarak bir etkinliğimize gelmek istiyoruz. Artık biraz ilerleme zamanı geldi mi?
Geldi hocam. İlk olarak ana bölüme gelelim Enes hocam.
Tamam, gelelim buradan ana bölümümüze.
Bakın burayı yapmayı unutmayın ha. Her gün bak buradan ödül alın. Bakın biz 5 kere oldu yapıyoruz.
Evet.
Siz de mutlaka yapın. Hani çünkü dediğimiz gibi etkin ana bölümlerine artık çok iş olmadığı için insan unutabiliyor. Aklınıza kalsın, mutlaka buradan ilerlemenizi yapın. Ödülleri seçin.
O zaman alıyoruz.
Alalım, alalım hocam, bunu takası veririz.
Aynen öyle. Takas için kullanacağımız Saint Maximin buradan bedava bir şekilde geliyor.
On drink.
Onun dışında burada diğer oyuncularımız da gelecek.
Aynen.
Bunları da alacağız. En sonunda bir tane 94 üstü. Artık ne olacak bunu bilmiyoruz ama keşke paket olsa. Direkt daha güzel olur ama bakalım artık nasıl olacak göreceğiz.
Bakalım ya. Evet hocam şu an bir şey fark ettim bu arada. Buradaki sıralama büyük ihtimalle 5 büyük ligin gelme sırası.
Liglerin evet. Çünkü konsola bugün Bundesliga geliyor.
Belki Bundesliga gelecek.
Sonra Lig 1, sonra La Liga gördüğünüz gibi.
En son seriye. Belki bunu fark etmişsinizdir ama benim şimdi dikkatimi çekti.
Aynen. Bunu genelde yapıyorlar. Daha önceki tostlarda falan da oluyordu. Hani belli oluyordu.
Aynen.
Zaten yan yana olduklarında da belli oluyorsa kilitli oluyordu ya.
He, üstteki doğru söylüyorsunuz hocam.
Aynen. Bu şekilde yani spoiler vermişler aslında. Burayla işimiz bitti şu anlık.
Evet, şimdi Premier Lig'e gelelim.
Ve şimdi geldik Premier Lig'e.
Biraz puan harcayalım bakalım burası ne olacak.
Evet.
Buraya gelmişken şunu da söyleyelim. Geçen gün bu etkinlik, TOTS etkinliğiyle alakalı blog yayınladılar ve blogda şunu söylediler.
Ha.
Bu sondaki 3 tane ödülden sadece bir tanesini alabiliyormuşuz. Yani seçim
Maalesef 3'ünü alma fırsatı vermiyor. Birini alacağız.
vermiyor. Aynen, birini veriyor.
Yani büyük ihtimal 8'deki bir tane yolu bitirdiğimizde bu 3 tanesinden açılacak butonu birine tıklayacağız.
Muhtemelen.
Diğeri kilitlenecek gibi gözüküyor.
Öyle.
Siz hangisini almayı düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlara yazın bakın. 95 iken 2 tane Tots'tan biri mi yani Bowen veya Maino'dan biri mi? Yoksa bir tane Mascherano mu? Keşke 2 olsaydı bu ya.
Çok daha güzel olurdu var ya.
Keşke. Keşke.
Herkes iki bunu alırdı bu arada 2 olsa. <laughs> Ama yani bakalım duruma göre hangisini tercih edeceksiniz mutlaka yorumlara yazın ve dün bugün TOTS paketlerinizden en iyi ne çıkardığınız yorumlara yazın. Bu ara yorumlarda şey görüyoruz. Videoyu izlerken hani ikinci dağ geçimi çıkardım, ikinci VR'ımı çıkardım gibi yorumlar çok görüyorum. Yani daha hani insanlar 97 gen 96 gen zor çıkarırken bazı hesaplar 99'u iki kere çıkarıyor.
Şans hocam.
Yani harbiden inanılmaz bir şey ve yani umarım yani düşük çıkardıysanız bile hala moralinizi bozmayın. Çıkacak. Yani yüksek genler çıkacak.
Çıkartırsınız.
Buradan da düşüncenizi, hangisini alacağınızı yazın yorumlara. Şimdi buradan mı ilerliyoruz, buradan mı? Ne yapalım?
Ya bilmiyorum ki ya. Buradan ya bir şey fark etmez.
İlerleyelim buradan ya. Aynen.
Ama işte bu arada sona gelinmez daha. Onu bilmiyoruz ne olacak.
Evet, ooo bak paket geldi. Aa, o Support'in yazdığı paketlerden bak.
Oo. Hı hı.
Standart paket.
Ortaya al şimdi Enes hocam.
Şimdi ortadan ortaya gidiyoruz. Başka yere gidemiyoruz ki.
Doğru. Ortaya alabiliyoruz.
Ortadan ilerleyeceğiz şimdi. Geldik. Ortadan ödül alıyoruz.
Blokta bile paylaştıkları resimde bu son taraflar kapalı.
Evet.
Şimdi bilmiyoruz ki mesela hani şu an mesela ortadan gidince sona alabilir. Aa açılıyor.
Aha.
Aa ilerleyelim bakın. Düz gidelim bakalım.
Düz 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 boş ver.
Düz bakalım açmaya çalışalım.
Logoyu sonra alırız, acelesi yok onun.
Oraları açmaya çalışalım. Bakalım nereye kadar gideceğiz.
Aha.
Aha açtık.
Geldik. Bunu da aç.
Aç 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 bakayım.
Aldım.
Aa.
Geliyor bak, yolun sonundayız harbiden.
Bakalım şimdi ne olacak en son nasılmış.
Aha.
Aa bir dakika bakayım.
Bir dakika, bunu gidersek alıyor muyuz? Ama 200 puan lazım. Tamam, herhalde birine gideceğiz. Ondan sonra ona ulaşacağız. Öyle olacak.
Hı hı.
Bunu şimdi boşa almaya gerek yok. Çünkü Maino'yu almayabiliriz. Mascherano alabiliriz buradan. Anlatabiliyor muyum? Veyahut da diğerlerinden de alabiliriz.
Yani
Şu an emin değiliz bundan.
hı hı. Ya bunu da sonuçta görmüş olduk yani en azından.
Evet.
Amacım da zaten bunu görmekti. Görmüş de olduk. Sonuçta şimdi mesela ben mine almak istiyorsam ortadakini almam lazım herhalde.
Herhalde öyle gözüküyor.
Üsttekini almak istiyorsam onu almam lazım. Peki mesela şimdi mesela şunu alsak bu masçağın altı açılıyor mu?
Yok, olmaz.
Puan yetmiyor.
Buradaki lazım, buradaki. Buradan ineceğiz aşağı. Burası açılacak.
Yani mesela şu günlük teklif paketini alsam sonra bu açılıyor mu?
Hayır, o beraber değiller ki. Bunu açtıktan sonra bu açılacak. Hani ikisinden biri açılacak. O şekilde ilerleyeceğiz büyük ihtimal. Öyle.
Bilmiyorum bakalım artık.
Bölüm böyle. Ama tabii de şu var. Şimdi mesela bakın Mascherano tamam şey için güzel. Hani oyuncu satmak varsa elinizde oyuncu yükseltmek için güzel. Veyahut da kadronuzu yükseltmek yapacaksınız ama şu da var. Bu ikisinden birini alırsanız takası da kullanabilirsiniz. O da var bak.
Takaslara verebilirsin.
Ya ama bu arada umarım kullanılır. Şimdi biliyorsunuz Centurion'da bunu yapmadılar. Monopoly bölümündeki oyuncuları hatırlayın. O oradaki oyuncuları.
Hı hı.
Bundan emin değiliz ama yani bunların ikisinden birini umarız eğer alınırsa, ona öyle bir kullanım olursa onu da yapabiliriz mantıken.
Evet.
Değil mi? O da olabilir. Bir tane oyuncu bir tane oyuncu sonuçta. Şimdi onun dışında ilerleme yapalım mı şu anda?
Yo bitti bence yeter.
Mesela bu neymiş? 80'miş.
Bitti. Bence ben şahsen hocam burada şey taraftarıyım. Buradan oyuncu alma taraftarıyım. Takasta kullanmak için.
Yani öyle yapabiliriz ya.
Mesela şimdi buradan direkt bunu alıp mine alıp bu bölümle işi bitirebiliriz.
Aynen.
İyi.
Hatta tıklayayım buna.
Tıkla bakayım ne olacak.
Direkt büyük ihtimal hani alttaki üstteki de açılacak. Çünkü bu giriş yolu buranın.
Aynen dediğimiz oldu ve görüyorsunuz. Buradan istersen buna git. Üstten git 200 puan ver. İstersen şimdi 200 puanı Maino'yu al gibi ayarlamışlar.
Yani istediğiniz gibi gidin.
Ama bir şey değil mi? Bir dakika. Şimdi tam son yıl ödül alamayacağız da. Hani her gün bunları falan hepsini alırız gibi geliyor.
Oynarsak bunları alırız gibi ya. Alırız alırız.
Çünkü ayın 16'sına kadar
Alırız. Oynarsak alırız, bunların hepsi biter.
bütün butonları bir toplarız ama hani buradaki ikisi hariç.
Sondan bir tane.
Hani sondaki ikisi olmayacak.
Aynen.
Biri olacak. Yani burası bu şekilde bu bölümümüzü şu anlık bitirdik. Evet, şimdi geldik Saburit'in attığı önemli tweet'e ve gördüğünüz gibi 3 tane başlık var ve buradan ikisini görüyorsunuz. Doğrulayamadı, yani kesinliğini, onaylarını hani %100 olarak doğrulayamadı ama yine oyun dosyalarında bulduğu şeyler var 2 tane ve ilk olarak görüyorsunuz Surşat, Wesley Sneijder diyor ve Sneijder'in Hero kartının aynı şu anda görüyorsunuz kanunda olduğu gibi yeni olarak oraya bölüm olarak geleceğini bu şekilde bahsediyor ama ne zaman olur, nasıl olur şu an onlar kesin değil ama görüyorsunuz eklenmiş gözüküyor.
Kano gibi.
Ondan sonrasında Hero'ların challenge modu geri dönecek diyor. Bu niye olur bilmiyoruz ama biraz ilginç değil mi ya?
Gelmez gelmez bence.
Bu olmaz büyük ihtimal.
Bence gelmez.
Yani mantıklı bir şey değil.
Bitti. Yo.
Olması mantıklı değil.
Zaten şu an Tosun var. Hafta sonu da var.
Evet.
Başlayacak yarın. Bu arada onu da oynamayı unutmayın.
Evet.
Yarın başlayacak.
Ama bir de bir şey diyeyim. Şimdi baktığınızda o şey görevleri gitti ya. Hani La Liga görevleri falan gitti ya.
La Liga Maliga falan. Hı hı.
Burayı doldurma amaçlı aynı hani normal hero'ların hem günlük hem haftalık gelebilir mi?
Belki. Bilemem.
Hani doldurma amaçlı.
Olabilir.
Çünkü baktığınızda hiçbir şey kalmadı burada.
Tots var sadece.
Evet. Hani onun dışında bir şey yok ya.
Veya sadece şeyi çevirebilir. Aynı bu şekilde ana etkinlik neyse onun görev modları günlük hafta sonu olarak da gelebilir.
Yani ama yine bu da kesin değil.
Belli olmaz yani.
Onu da görüyorsunuz zaten. Ve en sonunda zaten bu bildiğimiz olay. Bu 90 artı 90 gen RTTF oyuncuların.
Bu.
Bakın zaten burada da oyun hani oyun içinde de bu bilgi var. Bunların bu şekilde hediye olarak verilme olayı var.
Şimdi gelelim sınırsız oyuncu alma taktiğimize. Bu taktiğimiz kahramanlar bölümünden ve kano bölümünden. Hatırlıyorsanız kano bölümü geldi ve geçen hafta pazar günü bitmiş değil mi bu? Geçen hafta pazar günü oynayanlar buradaki ödülleri alabiliyordu.
Galiba.
Ama gördüğünüz gibi biz bölümleri bitirdik ve buradaki ödülleri almadık. Burada şöyle bir ilginç bir olay var. Yani puanları topladıktan sonra, hepsinden buradaki puanları topladıktan sonra ödülleri almazsanız bizim gibi her gün buraya oynamaya devam edebiliyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi biz oynamışız bugün. Bugün de oynadık ve ödüllerimizi aldık. Buradaki amaç şu. Biliyorsunuz, fark etmişsinizdir. Bu kano bölümü Ödül olarak güzellemiştik. Çünkü her gün buradan 4 tane oyuncu alabiliyoruz. Birincisi şu bölümden 87 artı.
87 artı.
İkincisi buradan 83-91 arası.
83 artı.
Bu ortadakinde oyuncu yok.
Parça var sadece.
Parça var. Bir tanesi buradan iki tane maç oynadıktan sonra açılıyor. 87 artı. Ve son olarak da buradan bir tane 83 artı paket var ve her gün bunları oynayarak bu ödülleri 4 tane oyuncuyu alabiliyorsunuz.
Evet.
Ama dediğimiz gibi tek şart ne? Buradaki son ödüllerden birisini almak. Mesela şu an bunu alalım. Yarın bunu oynayamayız.
Evet.
Burasını yaptıktan sonra ne oluyor? Biz bunu almadığımız için buradaki ödülleri almaya devam ediyoruz. Ve birkaç günden beri de bunu sürekli oynayıp 3 hesaptan da buradan bedava oyuncu alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Buradaki oyuncular hani çok fazla değil ama yine takaslarda işinize yarayabilecek oyuncular. Özellikle 90-93 yani toz takasında
Direkt atalım hatta buradan görün. Şöyle.
açalım hocam.
Hani çıkacak orada bir tane 90 üstü oyun çıktı ya. Geleceksin buraya 90 üstüne koyacaksın.
Bunu kullanırsın.
Atıyorum 87'ler var hani 88 gen çıktı. Gelirsin buraya koyarsın.
80 artıya koyarsın.
Hani her türlü hani 4 tane değil mi toplam?
4 tane.
4 tane oyuncu her gün alacaksın ya oradan.
Hı hı.
Hani hepsinin bir kârı var. İster buraya koyarsın, ister gelirsin. Diğer az önceki bu gösterdiğim takasa koyarsın. Sonuçta ne olur? Kâr yapmış olursun.
Aynen.
Ve şu da var. Şunu da göstermek istiyoruz. Geçen dün değil ondan önceki gün müydü galiba bu?
Evet.
Dün değildi. Dün Lewandowski çıktı, onu da söyleyelim. <laughs> Zaten söyledim yani şu anda.
Evet.
92 idi değil mi o Lewandowski?
Evet.
92 genlik o ayın oyuncusu hatta.
Açalım o bölüm hatta.
Onu çıkarmıştık. Buradan hatta tekrardan gelelim. Görüyorsunuz 93'lük Gobu. Buradan çıkardığımız bir tane oyuncu.
Şeyden çıktı Enes hocam, şuradan şu 2.
Bu mu?
Buradan çıktı.
Aha burada zaten. Görüyorsunuz bakın. Burada. Hatta Lewandowski de burada. Ve yani harbiden çıktı mı çıkıyor. 87 üstü. Hani aşırı iyi. 83'ler bundakileri o diğer soldaki toz takısına eklersin.
Hı hı.
Ama yani tabii çıkabilir ama yani şeyde daha yüksek ya 87 çıkma ihtimali.
91'e çıkabiliyor Enes hocam, belli olmuyor yani. Hı hı.
En azından ondan da baksanıza. Hani direkt çıktı mı eklersin yani.
Evet.
Harbiden bayağı bir iyi.
Eğer bizim gibi bu ödülü almadıysanız veya bu bölümü oynamayıp daha yeni başladıysanız buradaki ödülleri bitirdikten sonra sadece oyuncu almak için şu şekilde oynayabilirsiniz.
Yani daha yeni başlamadıysanız bile hani.
Bu gördüğünüz ilk bölümün tamamını oynamanız lazım. İkinci bölümün şu ortadaki bunu oynamanıza gerek yok. Çünkü üstte bir önceki beceride şeyde noktada o ödülü alıyorsunuz.
Yani üçüncü noktada veriyor.
Bu ortadakini oynamanıza gerek yok. Sadece oyuncu almak istiyorsanız. Buradan iki maçı tamamlasanız yeterli. Buradan da bunu mecbur oynamanız lazım en sonunda. Çünkü oyuncu ödülü en sonunda bu şekilde yaparak günde 4 tane oyuncu buradan alabilirsiniz ve oyuncuları takaslarda kullanabilirsiniz. Şöyle bir şey de var. Şimdi az önce söylediğimiz gibi buraya yakında Schneider bölümü gelebilir.
Evet.
O ne zaman gelir bilmiyoruz. Belki önümüzdeki perşembe gelir. Belki o daha sonra gelir. Bilmiyoruz. Ama muhtemelen Schneider bölümü ne zaman gelirse bu kanu bölümünü o zaman Kapatabilir. Kapattıktan sonra da muhtemelen buradaki ödülü almazsak ödül boşa gidebilir. Yani yakında haber görürsek Sneijder bölümü geliyor ki gelecek tarzı bir tweet görürsek o zaman buradaki ödülü almak mantıklı bence diye.
Ama o zamana kadar burayı sürekli böyle hani kasabiliriz.
Buraya Hı.
Her gün buradan 4 tane oyuncu alabiliriz.
Evet.
Ve şu da var yani şu an atıyorum almışsınızdır bu bölümden çoktan Mascherano veya Kanu işte veya en sağdaki ödül almışsınızdır. Üzülmeyin. Yani çok büyük kaybınız yok.
Aynen.
Yani öyle hani büyük bir şey değil baktığımızda. 4 tane oyuncu bedavadan geliyor. Onun dışında öyle bir ekstra olayı yok. Ama yani şu an dediğimiz gibi yeni başladıysanız veyahut da hiç dokunmadıysanız bile buraya şu an dokunma zamanı.
Olabilir. Dokunmuş olabilir.
Harbiden 4 tane bedava oyuncu karınız olur ve bu bir gün değil.
Hı hı.
Yarın da yapacağınız, öbür gün de yapacağınız her gün bu şekilde hani 4, 8, 12 diye gidecek.
Bir hafta yapsan 28 tane bedava oyuncu gelir.
Yani o yüzden yani uzun zamanla bakınca Sneijder umarım geç gelir. Çünkü Kanu da geç gelmişti.
Yani. Evet.
Şimdi Sneijder daha Kanu yepyeni bir oyuncu burada.
De doğru.
Sneijder ne zaman gelir? Hani kimse bilmiyor şu an ve ondan dolayı geç gelmesi burada kar olur.
Bilmiyoruz. Daha iyi.
Yani harbiden kar.
Ve ayrıca şöyle bir şey de var. Mesela şimdi Kano bitti. Sneijder geldi ya. Sneijder'den bir sonraki gelene kadar aynı taktik Sneijder'de de yapılır.
Evet, Sneijder'de de umarız şöyle bir şey olur. <laughs> Yani aynı böyle 5 tane 10 tane ayrı ayrı bölüm olur böyle aynı bu şekilde işte.
Olur inşallah.
Bunun gibi parça parça oyuncu alırız ve yani olayımız bu.
Oyuncu alırız.
Herhangi bir şu an tıklarsak biter.
Yarın oynayamayız.
Aynen buraya oynayamayız. Şu an görüyorsunuz oynama imkanı hala var diyor. Ve her gün yenilenmesi de bunun bayağı bir iyi. Bu şekilde bir açık var aslında.
Hı hı.
Ve iyi bunu yani biliyordur bile, umursamıyordur.
Uğraş yapmaz.
Umursamaz bile.
Yapmaz.
Ama olayımız bu. Bedavadan oyuncu her gün bu şekilde alabiliyoruz. Yani bitirdiyseniz de üzülmeyin. Yani sonuçta çok bir büyük avantajı yok. Avantajı var ama büyük bir avantajı yok ama güzel bir şekilde buradan oyuncumuzu her gün alıyoruz. Evet, şimdi geldik paketlerimize, takaslarımıza. Evet, geldik yine o müthiş pakete ve hazır mıyız?
Son olarak bugün yine bunları yapacağız.
Evet, yapalım dedik ve hazır mıyız? 4 tane 94'ün karşılığında 3 tane 94 mü?
Ver.
Yoksa 99 98 gen.
4 oyuncu.
Hadi be, çok güzel dedin onu. Gelsin. Gidiyoruz ve ne geliyor? Portekiz stoper.
Carvalho yine.
Yani ben artık yorum yapamıyorum. Ne dedin geldi bak, yeni dedin geldi.
Aa,
Tebrik ediyorum seni. Vallahi fenasın.
hocam dün çıkarmıştık buraya Carvalho.
Yani artık Carvalho sıradan harbiden derece yapacağız.
Derece yaparız. Derece yap. Arkada
Veya yok ileride böyle bir Utos takısına falan iş yarar mı?
ya yaramaz.
Yüksek ister falan. Bekletelim bence, acelemiz var mı bilmiyorum.
Yaramaz hocam.
Belli olmaz. Arkasında lütfen 94 üstü bir şey olsun ya. Geliyor.
Yok, arka yok, şaşırtmıyor.
Arka stabil.
Şurayı bir atlatabilsek, şu 90'ı de yükseltsek var ya. Çok güzel oldu bu harbiden. Carvalho'muz ikinciye yükseldi Pogba hesabında. Şimdi diğer hesaplara geçelim. Evet, şimdi geldik en hesabımızdayız. Bakalım burada ne olacak, neler çıkaracağız. Şöyle geldik takasımıza ve burada bir tane 95.
Bir tane 95 var. O zaman şey yapalım. Şu 94-98 takaslarına bakalım.
Burada var mı bakalım? 4. Aha var. Tamam, direkt bunları verelim.
Tamam, gel yapalım.
Aa, mainstream'den almışız zaten burada. O zaman ve Seyit Van Dijk burada bak. Vay be Van Dijk.
Ver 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 gitsin.
Geliyor o zaman buradan bakalım. Güzel bir şey yatar mı ya?
Belki buradan bir şey çıkabilir, bilinmez.
Harbiden belli olmaz. Bunu bayağıdır açmıyoruz. Ve sağ bek şaşırtmaz.
İngiltere.
Evet. Buradan White ve Merino'yu çıkarıyoruz.
Ben beyaz.
Buradan bu şekilde aldık. Sonrasında 1, 2, 3, 4. Ve hadi be.
4 oyuncu.
Yeni mi yoksa? Bir dakika Carvalho gelirse yeter ama. Hadi.
Burada Cavani yok.
Aa, o zaman gelsin buraya doğru. Hadi gidiyoruz ve orta saha lütfen.
Heh.
Evet.
Bunu fark etti geçen gün. Bubanza burada Fransız ya. Konsoldaki kartı Demokratik Kongo Cumhuriyeti. Muhtemelen bu oyuncu şey yapmış. Kongo milli takımını seçmiş. Ondan dolayı konsolda milliyeti değiştirmiş ama bizimkiler değiştirme tenezzülünde henüz bulunmamışlar. O yüzden bize böyle bir Fransa trolü yaşatıyor. Yani konsoldakiler fark etmiştir.
Evet. İstese değiştirir. Hani direkt anlarız ne olduğunu ama bize o Vieira mı olayını yaşatmak istiyor herhalde.
Değiştirmiyorlar.
Ondan dolayı iki tane de çıkarmışız.
Bence Vieira'dansa çok üşenmekten belki farkında bile olmayabilirler.
Ya üşenmektir, evet. Farkında değillerdir. Ama görüyorsunuz burada iki tane Banza, bir tane Muika çıkardık. Şimdi Justin hesabına geçelim. Evet, geldik şimdi Justin'deyiz. Bakalım burada final paketimiz gelecek. Ne çıkaracağız? Burada oyuncu bol zaten.
Final Pack.
Sıkıntımız yok. Baksanıza bir ton oyuncu var. Ve gelsin.
4 oyuncu.
4 tane oyuncu istiyoruz.
Ben söyleyeyim hocam, her videoda, her bu takasta yaptığımızda bunu söyleyeceğim dedim mi?
Fransız arkasında Hollanda, Norveçli olsun. Ondan sonra arkasında kim olsun? Hırvatistan olsun. Bir de kim olsun? Mısır olsun. Salah olsun. Hadi bakalım geliyor. Bunların dördü bir pakette olur.
Ketçap mayonez ister misin?
Yok. Sağ bek değil mi? Yok. Biz Carvalho'yu az önce nasıl çıkardık bilmiyorum.
Ben White.
Harbiden Ben White'ı yine çıkarıyoruz. Arkası da bu şekilde oldu ve yine 94'leri çıkarmış olduk. Ama en azından bir tane Carvalho'muzu yine aldık bu videoda ve ilk günkü Carvalho çıldırmasından sonra ikincisi yine iyi ama artık çıldırmıyoruz bak fark ettiyseniz. Değil mi? Harbi artık çıldırmıyoruz.
97 standart.
Aynen öyle, artık o standarda geldi.
Artık 98'de de şey yapmam ben artık 99'da öyle bir çıldırma yaşarım.
99 lazım. Aynen öyle. Evet, videomuz bu şekildeydi. Bugün de hem bu açığı göstermek istedik sizlere, hem de paket açtık hem de tosta ilerleme yaptık ve bu şekilde support'un da bilgilerini vermiş olduk. Olayımız bu. Başka bir şey şu anlık kalmadı ve videomuzun sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.